Bugün şöyle tavuklara göz gözdüreceğiz. Şöyle arkadaşlar şey içeride kalmış. Ulan Coşkun gene çıkıyorsun gene. Arkadaşlar biraz halsizim. Şöyle. Şşt. Şşt. <clears throat> Ya nasıl? Şurada arkadaşlar kapları. Sularını katarız. Arkadaşlar yinimizden bir tane kaldı. Arkadaşlar yapacaklar bir şey yok yani. Yani yapacak bir şey yok. Bir tane kaldı arkadaşlar erkek. Bakın. Böyle görüyorsunuz. Yanına girmek yapmak istemiyorum. Yani girmek istemiyorum dedim. Şimdi girdim. Şimdi bakın. Evet arkadaşlar. Şurada bakalım kovamız. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir yemimizi yapayım, devam ettireceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu ama sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar yumurtayı mı koyacağım üstünde. Şöyle arkadaşlar bisiklette göstereyim. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar yumurtayı mı aldım? Yumurtayı mı katacağız? Kattım. Şöyle bakın arkadaşlar kazım patı. Şöyle. Ağır geldi. Yani arkadaşlar fazla. Coşkun Bey sen dışarıdasın değil mi? Sana en son yem vereceğiz o zaman. Şimdi arkadaşlar biz yemleri verelim. Devam ettirelim yani. Evet arkadaşlar kitap, tabletin üstünde çarpmışız. Verdik arkadaşlar. Örttük. Şimdi koyduk. Şöyle arkadaşlar. Şu lazım şöyle kenarı. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yani arkadaşlar destek amaç. Şuradan arkadaşlar abone olabilirsiniz. Abone olun butonu var arkadaşlar orada. Biliyorsunuzdur. Abone olup tıklayıp abone olacaksınız arkadaşlar. Yani zor bir şey değil. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.